Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Snapchat'te film rulosundan snap atma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Öncelikle film rulonuzdan bir fotoğraf seçin, düzenle üzerine dokunun ve kaydedin. LMK uygulamasını indirin, artı simgesine dokunun ve gönderiyi seçin, kamera simgesini seçin ve kaydettiğiniz gönderiyi kullanın. Snapchat'e göndere dokunarak film rulosundan snap atma işlemini farklı uygulama üstünden gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.